Evet dostlar, herkese merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, uzun zamandır e, videolarımın altına gelen yorumlar var. Ee, şeyle, kuluçkayla alakalı, gurkla alakalı. Ee, Mart ayındayız. Bu aylar biliyorsunuz e, gurka yatma ayları, kuluçkaya yatma ayları. E, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. E, tam kuluçkanın başlan, başlangıç aşamaları. E, tavuklar bu mevsimde e, genelde arkadaşlar e, kuluçka yapmak için yumurtalarını çoğaltırlar. E, belli bir miktarda yumurta yaptıktan sonra da eğer kuluçkaya yatacaksa hazırlığını yapar ve yatarlar. E, ancak bu e, kuluçkaya yatma kısmında arkadaşlar şöyle e, sıkıntılar oluyor. İşte tavuğun altına yumurtayı toplayamaması, soğutması, e, işte kenarına kaçması gibi. Şimdi bu videomuzda kuluçkanın çok önemli bir aşaması olan e, altının hazırlanması, yani gurk tavuğu yatıracağımız folluğun e, yatacağı yeri hazırlama kısmı var. Bu çok önemli arkadaşlar. Şu anlamda önemli. E, biliyorsunuz tavuklarımızın altına belli bir miktar yumurta atıyoruz. Bu yumurtaların e, sayıları işte bazen yirmiyi bulabiliyor. Benim mesela vandotlarım vardı. Vandotlarım varken ben altına on beş yirmi arası yumurta atıyordum. E, işte Brahman vardı, yirmi yirmi iki yirmi üçe kadar yumurta attığım oluyordu. E, şimdi bu tavuğun boyutuna göre yumurta atmanız e, çok e, önemli. E, ancak bu yumurtayı altına atarken yerinin de düzgün olması lazım. Yani şöyle, tavuk yatarken arkadaşlar, tavuk yatarken e, yeri düzgün olacak ki yumurtaları altına toplayabilsin. Eğer yumurtaları altına toplayamazsa bu yumurtaların sıcaklığını sağlayamaz. Bu sıcaklığı sağlayamadığında da, yani bu göğüs, şöyle söyleyeyim, göğüs kısmının altına yumurtaları toplar. Göğsünün altında da ısı reseptörleri vardır. Isı reseptörleri yumurtaların sıcaklığını ölçer. Bu sıcaklığını ölçtüğünde de yumurta, tavuk kendinin sıcaklığını belli bir oranda sabit tutar. E, ama e, yumurta eğer göğüs kısmına tekabül etmiyorsa, göğüs kısmına hizasına gelmiyorsa o yumurtanın sıcaklığını tabii ki de örtemez. E, kanat altındaki, kanat altında topladığı ve vücudunun altında topladığı yumurtaların sıcaklığını ölçemediği zaman da e, o yumurtalardan civciv çıkma ihtimali çok düşüyor. Yani atıyorum şöyle söyleyeyim, yirmi tane yumurta koyuyorsunuz, yirmi taneden ancak altı yedi tane civciv çıkarttırabilirsiniz. E, bu yönüyle de e, gurk tavuğu ziyan etmemek anlamında, yani onun o süresini heba etmemek anlamında altını yapmak çok önemli. Şimdi e, ben size altı nasıl hazırlanır, tavuğun gurk yattığı folluk nasıl hazırlanır onu nacizane göstermeye çalışayım. E, kendi yattığı folluklar var zaten. O folluklarda yatıracaksanız e, işiniz daha kolay. Ama başka bir yer alacaksanız, yepyeni bir folluğa koyacaksanız, yerini değiştirecekseniz bunu sizin hazırlamanız çok önemli. E, şöyle göstereyim arkadaşlar. Kameramızı çevirelim.
Şimdi arkadaşlar önceki videolarımdan görmüşsünüzdür. Bu benim e, kullandığım folluk. Böyle, böyle normal bir bidondan kestiğim bir folluk. Bu normalde yumurta yaptıkları e, kendi follukları. E, ilk başta arkadaşlar önemli olarak şunu söyleyeyim. E, gurk yatıracağınız e, tavuğun yatacağı folluğun içi çok temiz olmalı. E, neden temiz olmalı? Şöyle düşün, şöyle düşünün. yirmi yirmi bir gün bunun içinde yatacak. Eğer önceden bir bit, pire, ne bileyim e, bir zararlı varsa içinde, bu yirmi bir gün yattığı süre boyunca süre boyunca bu tavuğu rahatsız edecektir ve çoğalacaktır içinde. Çoğalması durumunda yavrum git hadi. Çoğalması durumunda da arkadaşlar, oğlum kızım git hadi. İnatçı çıktın. Sen yumurta yaptın, kalktın geldin buraya, şimdi de artistlik yapıyorsun. Hadi git arkadaşların yanına. Ee, nerede kalmıştık arkadaşlar? Evet, e, içindeki bu zararlılar, özellikle bit, e, gurk tavuğun yatması süresince de çoğalacaktır. Zaten tavuğun kendi üstünde de var. Bir de folluğun içindeki bitler çoğalırsa arkadaşlar hem yumurtaya sarar hem tavuğa sarar. Yumurtaya sarması durumunda civcivleri öldürür. Tavuğa sarması durumunda, yani tavuğun bedeninde çok olması durumunda da o tavuk follukta yatmaz. Sürekli kalkar, sürekli bir rahatsızlık duyar. Onun için ilk, ilk başta en önemli en önemli şey folluğumuzun her tarafının temiz olması, yani içinin, özellikle yattığı yerin temiz olması. Ben folluklarımı mütemadiyen temizlediğim için her geldiğimde, yani on beş günde bir geliyorum ben buraya, işte üç haftada bir geliyorum, iki haftada bir geliyorum. Her geldiğimde folluğun içindeki samanların hepsini bir kere değiştiririm, dökerim. Ondan sonra yeni saman koyarım. Yeni samanı yumurta yapmaya devam ederler. Böylece temizliğini sürekli korumuş olurum. Ama eğer bunu çok sık yapmıyorsanız, nadir yapıyorsanız arkadaşlar, gurk tavuğun bir kere altını kesinlikle temizlemeniz lazım. Evet, bu birinci aşama. Aşamayı geçtik. Temizledik. Güzelce samanını koyduk, yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar bu samanı yerleştirdiğimizde ya saman kullanacağız ya da başka bir şey kullanacağız. Benim size önerim e, saman en, en iyisi, en güzeli. Ama talaş kullananlar var. Talaşı kesinlikle tavsiye etmiyorum. E, bir kere e, talaşta arkadaşlar tavuğun altına toplaması, o yumurtaları toplaması mümkün değil. Çünkü tavuk bunun içinde hareket edecek. Hareket ettiğinde şuraya atıyorum yumurta koydunuz. Yumurtayı koyduğunuzda tavuk hareket ettiğinde yumurta şuralara, folluğun herhangi bir yerine, kontrol edemediği bir yerine ya da talaşın altına kayacaktır. Bir kere talaşı tek başına kullanamazsınız. Bunu bir kere, yani bunu egale edin. Talaşı tek başına kullanamayacağınızı söyleyeyim. Onun haricinde mesela saman kullandık. Samanı kullandığımızda da arkadaşlar ilk başta ilk önemli olarak tavuğun altındaki zemini bir sertleştireceğiz şöyle. Yani buradaki amacımız üstüne yumurta koyduğumuzda arkadaşlar yumurta sağ şey altına, yani samanın altına herhangi bir yere kaçmayacak. Yumurtayı koyduğumuzda şurada duracak yumurta.
En önemli şey bu. Size sertleştireceğiz. Onun haricinde arkadaşlar şimdi tavuğun altına yumurtaları toplayabilmesi için ona yardımcı olmamız lazım. Nasıl yardımcı olacağız? Şurada samanımız var. Göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle yanlarını arkadaşlar sert bir şekilde besleyeceğiz. Ortasını, ortasını çukur bir hale getireceğiz arkadaşlar. Hatta bununla bir iki gün tavuk yatırırsak üstünde bu çok daha güzel olur. Böyle samanı dolduracağız içine. Ortasını çukur hale getireceğiz. Ortası böyle bir tabak şeklini alacak. Bu tabak şeklinin de yumurtaların koyduğumuzda o tabağın dışına çıkmayacak arkadaşlar. Ortada kalacak. Ve bunu mütemadiyen bizim kontrol etmemiz lazım. Özellikle yeni saman koyduğumuzda veya yeni alt yaptığımızda. Şimdi farklı bir şekli daha var. Onu da göstereceğim ben size. Ben hiç kullanmıyorum ama arkadaşlar kullanıyorlar mesela. Şöyle. Bunu güzelce arkadaşlar, dostlarım şöyle bastıracağız ki yumurtayı koyduğumuzda kenarlara kaymayacak. Bunda mesela ince saman değil de daha çok böyle saplı saman kullanırsak daha iyi olur. Çünkü ince saman da talaşa benziyor. Talaşa benzediğinde de arkadaşlar altına yine kaçma ihtimali oluyor. Bunun mesela bu ortasından kenarlara yumurta kolay kolay kaçmaz. Şöyle arkasını da besleyelim. Ezeceğiz böyle güzelce. Yumurtanın sağa sola kaçmasını engelleyeceğiz arkadaşlar. Dostlar. Biraz daha saman alalım. Kalmış burada. Evet. Çünkü tavuk bunun için hareket ediyor. Hareket ettiğinde de bu yumurtaları sağa sola itiyor. İttiğinde de herhangi bir yere kaçtığında yumurta soğuyor. Soğuduğunda da tamam, artık o yumurtadan ümidi kesmek lazım. Evet. Demin dediğim gibi arkadaşlar şimdi bakın. Ortası gördüğünüz gibi böyle bir çukur oldu. Üzerine bastırdık, sertleştirdik. Kenarlara yumurtanın girmeyeceği şekle getirdik. Girmeyeceği şekle getirdik. Ve bu şekilde buraya rahat bir on iki on üç tane yumurta koyabiliriz arkadaşlar. on iki on üç tane yumurta da zaten normal bir köy tavuğunun altına alabileceği yumurta. Hatta on beşe kadar çıkabiliyor. Yani on beş tane yumurta koyduğumda ben ki normal bir tavuğa on beş tane yumurta atıyorum. iki üç tanenin de boş çıktığını düşünüyorum. onuncu günden sonra zaten alıyoruz onu altından.
Böylece on iki on üç tane civciv, yani özellikle gurk tavuklarda ben o yüzde doksan doksan beş oranında verim alıyorum arkadaşlar. Eğer kontrolüm altındaysa. Ama ben burada olmadığında çıkarıyorsa o tabii düşüyor. Ee, evet, dediğim gibi arkadaşlar, şimdi samanımızı koyduk, altını güzelce sertleştirdik. Kenarlara doğru kenarlara doğru yükselttik. Ortasını bir çukur hale getirdik. Ee, ve bunun haricinde farklı bir yöntem daha var. O da hani bunun üstüne böyle, böyle sert bir kağıt, ne bileyim işte çimento kağıdı mesela, çimentonun üzerindeki o kalın kağıt gibi böyle bir kalın bir kağıtla bunun içini gene böyle kenarlarını yükseltip ortasını çukur hale getirip yumurtaların ortaya toplanmasını sağlayabiliriz. E, samanın üzerine de koyabilirsiniz bunu. Altına mesela e, talaş da koyabilirsiniz veya hiçbir şey koymadan altına birkaç tane gene e, kağıtla besleyip ortasını çukur hale getirip onunla da yapabilirsiniz. Ama benim e, ben şimdiye kadar hiç uygulamadım bunu. Ben daha çok tavuğun kendi yattığı e, yerin doğallığını bozmak istemiyorum. E, zaten gördüğünüz gibi folluğum da mobil. Yani ben böyle çıkarıp eve götürüyorum. Yani İstanbul'daki eve götürüyorum. Balkonda falan besliyorum ben. Balkonda falan civcivlerimi çıkarttırıyorum. Çünkü burada olmuyor. E, tabii diğer tavuklar rahat bırakmıyor ve ben burada olmadığım için onlara göz kulak olamıyorum. E, o sebeple de böyle folluk yaptım ben. Bunu alıyorum normal e, evime götürüyorum. Orada bakıyorum tavuklarıma. Dediğim gibi arkadaşlar, bunun altına böyle e, gurk yatan tavuğunuzun altına böyle şey bir malzeme koymamalısınız. Yumuşak bir malzeme koymamalısınız. E, yumurtaların ortasına toplanabileceğin bir çukur halinde olan bir malzeme koymalısınız. Saman olabilir. Uzun saplı saman. E, burada da benim önerim. Uzun saplı bir samanla yerleş, uzun saplı saman yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi kağıtla yapabilirsiniz bunu, kalın e, tavuğun e, tırnaklarının yırtmayacağı bir e, karton değil de böyle işte demin dediğim gibi işte çimento kağıdı gibi böyle kalın bir kağıtla yapabilirsiniz. E, talaş vesaire onları ben işte dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Özellikle temizliğine çok dikkat edin. Bit pire olmaması çok önemli. E, bit pireyi olursa eğer tavuğunuza da civcivlerinize de yumurtanıza da zarar, tavuğunuzu yatırmayacaktır. E, koyduğunuz yumurta koyduğunuz tavuğunuzun da e, uzun süre e, boşu boşuna yatmasını engellemiş olursunuz arkadaşlar. Böylece bu konuyu da anlatmış olayım. Kuluçkaya yatan inşallah çok tavuğunuz olur. Yüzlerce binlerce civciviniz olur inşallah. Böyle güzel güzel mis gibi böyle bereketli çıkımlarınız olur inşallah. E, bu konuyu da böyle anlatmış olalım. E, gene e, kafanıza takılan, e, aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazın. E, elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. E, er ya da geç, bazen geç olabiliyor ama kusura bakmayın o konuda da e, yoğunluğum oluyor, başka konular oluyor. E, ama elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. E, yazarsanız, beğenirseniz, videolarımı paylaşırsanız, izletirseniz, izlerseniz çok sevinirim. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.